Merhaba, Vizyon Danışmanlık'tan kocaman bir merhaba. Eylem olmadan vizyon sadece bir hayaldir. Vizyon olmadan eylem ise sadece zaman geçirmektir. Eyleme sahip bir vizyon dünyayı değiştirebilir. Joel A. Barker. Vizyonumuzu eylemlerle hayata geçirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Hayatta hedeflerimiz vardır, değil mi? Ama bazen o hedeflere ulaşmak için bir köprüye ihtiyaç duyarız. İşte biz tam da o köprüyüz. 2001'den beri tam 24 yıldır şirketlerin ve profesyonellerin vizyonlarını gerçeğe dönüştürmelerine yardımcı oluyoruz. Yurt dışında da adımızdan söz ettiriyoruz. Londra'da kurduğumuz kardeş şirketimiz Vision Consultancy Engineering and Foreign Trade ile küresel başarınıza ortak oluyoruz. Sınır tanımayan bir vizyonla yerel uzmanlığımızı globale taşıyoruz. Misyonumuz, müşterilerimizin kurumsal gelişim ve yönetim sistemleri alanındaki ihtiyaçlarını en güncel bilgiler ve yenilikçi yaklaşımlarla karşılamak, onların sürdürülebilir başarılarına katkıda bulunmak. Vizyonumuz, kurumsal gelişim ve yönetim sistemleri danışmanlığı ve eğitimleri alanında sektörün güvenilir çözüm ortağı olmak. Değerlerimiz, açıklık ve netlik, keyifli çalışma, değişime adaptasyon, sürekli öğrenme, birlikte öğrenme. Peki ne mi yapıyoruz? Kurumsal gelişimden yönetim sistemlerine, eğitimlerden denetimlere kadar pek çok alanda yanınızdayız. Amacımız çok net. Teorik bilgiyi pratik uygulamalarla birleştirerek sizin sektörünüzde fark yaratmanızı sağlamak. Çünkü sizin başarınız bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Düşünsenize, 140'tan fazla referans, 51'den fazla eğitim içeriği ve 20 yılı aşkın deneyim. Bunlar sadece sayılar değil. Arkasında kocaman bir tutku, öğrenme aşkı ve değişime adaptasyon var. Bizi neden mi seçmelisiniz? Çok basit. 20 yılı aşkın deneyimle sayısız başarılı projeye imza attık. İşletmenizin ihtiyaçlarına özel butik çözümler sunuyoruz. Eğitim programlarımızı sürekli güncel tutarak en yeni bilgileri sizinle paylaşıyoruz. Ve en önemlisi sizin memnuniyetiniz bizim için her zaman birinci sırada.
Güncel ve sektöre yönelik bilgi, uygulamaya dönük öğrenme, güçlü CV'ler, işverenlerin aradığı nitelikler, ağınızı genişletin, kariyerinizde ilerleyin. Ekibimiz mi? Onlar gerçek uzmanlar. 30 yıldan fazla farklı sektörlerde saha deneyimi, Vizyon Danışmanlık Mühendislik 24 yaşında, Vision Consulting İngiltere 10 yaşında. Banu Dağ'a da, Yücel Dağ'a da, Feyza Arslan ve Sonay Genç gibi alanlarında yılların deneyimine sahip harika profesyoneller ile çalışıyoruz. Onların sahadaki tecrübeleri eğitimlerimize ve danışmanlık hizmetlerimize gerçek bir derinlik katıyor. Eğitimlerimizde ve hizmetlerimizde sektörün nabzını tutan içerikler, teoriden pratiğe köprü, anlık ihtiyaçlara cevap, uzmanlardan gerçek dünya deneyimi. Gelin bu başarı yolculuğuna birlikte çıkalım. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Harika bir gün dileriz. Hoşça kalın.